Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Farklı konu ve farklı konuklarla Ramazan ayı boyunca sizlerleyiz. Söze ne hacet, söz Kur'an'ın olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم.
Kur'an okuyan hocamızın ağzına, yüreğine sağlık. Elhamdülillah 11 ayın sultanı Ramazan'da bir kez daha gönüllerimizi fetheyledi. Rabbimize hamdü senalar olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, farklı konu ve farklı konuklarla devam ettiğimiz Ramazan programımız devam ediyor. Bugün yine değerli bir hocamızla karşınızdayız. Evet değerli hocam, sizi daha önce konuk etmiştik ama bilmeyen, izlemeyen izleyicilerimiz vardır. Kendimizi tanıtabilir miyiz?
İsmim Erdoğan Tuna. Gediz İlçe Müftülüğü'nde ilçe vaizi olarak görev yapmaktayım hocam. Takipçilerimizin artık Ramazan'ın böyle yarısını geçtiğimiz şu günlerinde, sonuna doğru ufkun artık göründüğü günlerdeyiz. Ramazanları inşallah güzel bir şekilde hakkıyla eda ederek geçirenlerden olmamızı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Rabbim inşallah Ramazanımızı, sonrasını razı olduğu bir şekilde yaşamayı bize nasip eylesin.
Amin değerli hocam. Amin değerli hocam. Değerli hocam, 11 ayın sultanı geliyor dedik, geldi dedik. Göz açıp kapayıncayı da sonuna yaklaşmak üzereyiz. Evet, bugün şöyle bir sünnetten konuşalım, itikaftan konuşalım hocam. Değerli hocam, itikaf nedir, şartları nelerdir? Size şöyle bir soru yöneltelim.
Kıymetli hocam, teşekkür ediyorum. Yani buyurduğunuz gibi aslında bize her Ramazan, aslında her gün, her an ömrün nasıl akıp gittiğini gösteriyor. Hani dediniz ya Ramazan geldi, hatta daha 3 ayların başında değil mi?
Hı hı.
Yani hep şu duayı cemaatimize de paylaşmıştık. Ya Rabbi bize Recep ve Şaban'ı bereketli kıl, hayırlı kıl, bizleri hayırlı Ramazan'a kavuştur diye dua ederek başlamıştık 3 aylarımıza.
Hı hı.
Ama işte Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı geldi. Artık hani tabiri caizse ufku gördük. Kadir Gecesi artık görünmeye başladı. Bu vesileyle son 10 güne yaklaştık işte. Tabi bu vesileyle bahsettiğiniz husus Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünneti seniyesi, itikaf. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize gelen sünneti, belki de unutulan sünnetler arasında bu.
Hı hı.
Çok da göz önünde olmayan sünneti öyle tabir edelim.
Ama şöyle de bir şey var değil mi değerli hocam? Unutulan bir sünneti meydana çıkarmak.
Evet, o vesileyle belki de bir katkı olmuş olur bu.
Hı hı.
Hani kaynaklarımız bu noktada bize işte Akif, AKF kökünden türeyen bir kavram olarak bizim önümüze koyuyorlar itikafı. Bu da ne demek? İşte alıkoymak, bir yere yerleşmek, oraya bağlanıp kalmak anlamında bir ibadet, bir kavram. Peki nedir bu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin devam ettiği, vefatından sonra da eşlerinin devam ettiği bir sünnet, içerisinde namaz kılınan bir mekanda, bir camide, Ramazan'ın son 10 gününde orada bulunmak, oraya çekilmek. İşte dünyanın bizi meşgul eden meşgalelerinden bir nevi de olsa kendimizi kendimizle, Rabbimizle barışık hale getirmek diye tabir edebiliriz ki. Yine kaynaklarımız aslında Efendimizle değil, ta İbrahim Aleyhisselam'a kadar dayandırılan bir yönün olduğunu bize İfade ediyorlar ki Kur'an'daki ayet-i kerimeyle ve ahidna ila İbrahim ve İsmail'e en tahhira beytiye lit-taifine vel akifin.
Hı hı.
Burayı bize kaynak olarak gösterenler var. İşte biz İbrahim ve İsmail'den ibadet eden, rükû eden kimseler için o bölgenin temiz tutulmasını onlardan ahit aldık, ahit verdik onlara şeklinde ifade ediyor ki ta o dönemden, o peygamberden, Allah Resullerinden bize kadar gelen bir sünnetten bahsediyoruz kıymetli hocam. Tabi itikaf dediğimiz zaman işte aklı başında, ergenlik çağına gelmiş, beş vakit namaz kılınan bir mescitte, bir camide kişinin itikaf niyetiyle orada kalmasını anlıyoruz biz kıymetli hocam.
Hı hı.
Peki bu itikafla biz neyi kazanıyoruz, neyi elde ediyoruz? Şimdi hocam malum dünyanın bir telaşı içerisindeyiz hepimizin.
Elbette ki.
Bir koşturma.
Bir imtihan.
Evet.
Hı.
Bunlar var. Şimdi itikafla aslında bunları bir nebze kenara bırakıyoruz.
Yenileme, format diyebilir miyiz hocam? Hani yenilerin neslin tabiriyle.
Aynen hocam. Hatta itikafla ilgili şöyle yorum yapanlar var. Koruyucu hekimlik.
Hı.
Kişinin kendisini koruyucu hekimliği koruma alması.
Korumaya alması.
İşte hatta bir başka Allah dostu diyor ki bir mütefekkir. Aslında itikaf Allah'ın kalesine sığınmadır diyor. Oraya sığındıktan sonra Allah'la irtibatını daha güçlü tutması ve kendisine gelmesidir diyor.
Hı hı.
Evet, dışarıda kendimizdeyiz. Fakat bunun yanında işte işimiz, meşgalemiz, işte farklı sıkıntılarımız, farklı imtihanlarımız buyurduğunuz gibi. Fakat oraya vardığınızda artık tamamen bunlardan sıyrılmış nefsin terbiyesi, tezkiyesi, tedbire alınmış bir vaziyette tamamen işte Kur'an'la, ibadetle, ilimle, hatta öyle ki bazı kardeşlerimiz bunun böyle programını çıkarmışlar. Saat saat. Kıymetli hocam.
Maşallah.
İşte sabah namazından önce kalkıp teheccüde. Arkasından işte
Sahur.
sahuru, arkasından imsakla beraber sabah namazı, sabah namazından sonra güneş doğuncaya kadar ibadet, kerahat vakti geçinceye kadar işte zikir, tefekkür, bu ara dinlenme, böyle farklı böyle bir araştırma yaptığımızda biz bunu görüyoruz.
Hı hı.
Saat saat böyle kardeşlerimiz bunu yapmışlar.
Elhamdülillah.
Tabii bu da bize ne kazandırıyor? İşte tamamen kendi kendimizi içimize dönük bir muhasebe, Yani ben neyim? Kimim ben? Nereden geliyorum? Neciyim burada? Ve nereye gideceğim?
Adeta tefekkür değil mi değerli hocam?
Tabii hocam. Yani aslında varoluş gayemizin yeniden kendi kendime sorgulanması.
Hı hı.
Ya ben neyim? Ya neciyim ben burada? Niçin gönderildim?
Benim bu hayatım nereye götürecek beni?
Gönderilmemin hikmeti, gayesi ne? Peki sonra bir sonraki durak neresi? Yani evet biz bunları yapıyoruz belki ama yaptıktan sonraki bu kısa döngünün sonunda arkasındaki meşgalemiz, hayat içtimaimiz, görevlerimiz, işte dünyevi işlerimiz bunları belki zaman zaman bize unutturabiliyor.
Engelleyebiliyor.
Evet, engelleyebiliyor veyahut bazen böyle hani akama da uğratıyor.
Hı hı.
Ama itikaf bu noktada bizim yeniden kendimize dönüşü, Rabbimize varmayı bize gösteriyor ki kıymetli hocam, işte itikafta bunun için bu işlerden sıyrılma. Ya tabii bunu herkes yapamayabilir.
Hı hı.
Vakti müsait olanlar, iş noktasında, meşguliyet noktasında kendisini ona göre ayarlayanlar bunlar olabilir. İşte nefsi isteklerden helal de olsa uzak kalma. Çünkü hani ayet-i kerime bize öyle buyuruyor. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَاَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Mesela siz mescitlerde olduğunuz zaman eşlerinizle beraber olmayınız. Bak, nefsi bir istek yok. Yani bir işim var dışarı çıkayım yok. Yani tamamen evet Allah'a yönelme, Rabbimize yönelme, kendimizi ibadete, tefekküre, tezekküre, buna verme, Kur'an'la meşguliyet, bununla beraber ilimle meşguliyet, işte takip edilen bir hadis-i şerif, hadis kitabı, hadis okumaları, belki Kur'an'dan tefsir okumaları, bunlarla tamamen hem ilmi, hem ilim, hem tefekkür, hem tezekkür, zikir, bunlarla Ramazan'ın bu son 10 gününü değerlendirme.
Allah'a yönelmek. Hı hı.
Başka bir yönü hocam, <clears throat> ilginç bir yönü. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya hadis-i şeriflerinde, siz Ramazan'ı, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde arayın.
Allah'ım sana. 10 günde arayınız.
Veya işte Ramazan'ın son 10 gün tek gecelerini arayın gibi farklı hadisleri biz görüyoruz. Bu noktada itikafın şöyle de bir özelliği, bir yönü var. Kadir Gecesi'ni yakalama.
Yakaladık mı da 80 yıla kurtarmak.
Kadir Gecesi'ni yakalayıp ifa etme, eda etme gibi de bir yönü var.
Elhamdülillah.
Böyle de Kadir Gecesi'nin çünkü hani Kadir Gecesi Kur'an'ın kendinde indirildiği gece olması hasebiyle hani şerefül mekan bil mekin tabirini kullanmışlar. Hani mekanlara, zamanlara şeref veren, kıymet katan şey orada vuku bulan olaydır.
Olaydır.
Dolayısıyla Ramazan ayındaki Kadir Gecesi, Kadir Gecesi'ndeki Kur'an'ın indirilmesi olması Bütün bunlara birbirine değer katan şeyler. O değer katılan gecede de, o zaman diliminde de sen itikafta bulunan kardeşimiz de o günleri eda etme noktasında olunca tabii şerefe nail olma gibi hususları görmekteyiz.
Bin aydan değerli olan geceyi.
Bunda kıymetli hocam.
Allah razı olsun değerli hocam. Evet değerli hocam. Erkeklere söyledik. Abilerimize, dedelerimize, amcalarımıza mescit dedik. Bayanlarımız nasıl yapacak hocam?
Hocam bu noktada farklı görüşler var. Hanım kardeşlerimizin, bayan kadın kardeşlerimizin de evlerinde itikafa, evlerinin bir köşesinde itikafa gireceğiyle ilgili biz rivayetleri görmekteyiz.
Elhamdülillah.
Kardeşlerimiz itikafa niyet ederek evlerinin bir köşesinde, bir odasında itikafa girerler. Orada yine işte tefekkürle, tezekkürle, ibadetle meşgul olabilirler. Bu şekilde kadın kardeşlerimiz de itikaf niyetiyle evlerinde itikafa girebilirler. Zaman zaman bu soruluyor işte hocam peki bu 10 gün mü olması lazım? Hani Ramazan'daki bu uygulama. İşte farklı mezhep imamlarımızın görüşlerini biz görüyoruz ki kısa süreliğine de olsa itikaf niyetiyle
İşte bu soruya gelecektim hocam ben de.
bir mescitte, bir camide bulunulduğunda işte diyelim ki bir kardeşimiz oraya girdi. Namaz kıldı. Girerken itikaf niyetiyle oraya girmişti. Namazdan sonra çıkmadı. Orada belirli bir zaman süre kaldı. Bu şekilde de itikafın işte bir gün kaldı diyelim ki veyahut zamanın belirli bir zamanda kaldı, günün belirli zamanda. Bu şekilde de bir itikafın olabileceğini biz görüyoruz kaynaklarımızı kıymetli hocam.
Allah razı olsun değerli hocam. Kıymetli hocam, bir ilahi arası verelim. İlahiden sonra programımıza devam edelim inşallah.
Seyreyleyip yandım mah cemaline, Allah Allah. Seyreyleyip yandım mah cemaline. Nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sen ya Muhammed. Nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sen ya Muhammed. Kevser dudakları bilmem ne söyler Allah Allah. Kevser dudakları bilmem ne söyler. Hulusi kalbiyle Hakkı Eyler. Hulusi kalbiyle Hakk'ı zikreyler. Daha tıfıl iken ümmetin biler Allah Allah. Daha tıfıl iken ümmetin biler. Nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sen ya Muhammed. Nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananı sen ya Muhammed.
İlahi okuyan grubumuza teşekkür ederiz. Evet hocam, ilk dönemde, ilk etapta itikaftan bahsetmiştik. Son sözlerinizi alalım, diğer sorumuza geçelim inşallah.
Hocam, gerek itikafla alakalı olsun, gerekse ibadetlerimizde aslında biz camilerimizin yapılışında şunu görmekteyiz. Özellikle ecdat buna aslında dikkat etmiş. Küçük camiler de olsa işte son girilen kısımla ibadete, itikafa hazırlan.
Hı hı.
Arkasından işte görürüz camilerimizin kapısında o keçeden şeylerde kapılarımızı.
Hı hı.
Artık orada buradan dünya biter. Buradan sonra artık kul Rabbi ile irtibata geçer. Aslında anlayışını görmekteyiz. Artık burada bırak artık şeyi, dünyayı, dünyevi meşgaleleri. İşte orada hatta bazı camilerimizin o itikaf kısmının neveytül itikafe ifadelerini biz görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle itikafla ilgili yapılan camilerimizde o son kısımlarda biz şunu anlıyoruz aslında. Kul hem itikafla hem ibadetle artık Allah'ın huzurundadır.
Elhamdülillah.
Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada özellikle buyuruyor. İtikafa giren kimseyi tarif ederken bize şöyle buyuruyor. O günahlardan uzaklaşır. Çünkü artık hayattan uzaklaşmıştır.
Hı hı.
Orada kendi tamamen kulluğa, ibadete, tefekkür, tezekküre vermiştir. O günahlardan uzak kaldığında tüm iyilikleri yapan kimselerin mislini de aslında o kimse alır.
Elhamdülillah.
Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi itikafa girdiğinde böyle mescidin bir kısmında sahabe efendilerimiz biraz sesleri yüksek olunca işte orada perdeyi açmış, oradan sahabe efendilerimize seslenmiş.
Allah'ım sana.
Dikkat edin, Rabbiniz sizin hepinizi duyuyor. Yani yüksek sesle biraz böyle dua etmişler, seslerini yükseltmişler. Sahabe efendilerimiz onlara hepiniz Rabbinize yalvarıyorsunuz, o sizi duymaktadır. Siz birbirinizi rahatsız etmeyiniz. Kur'an okurken, dua ederken bağıra çağıra değil, hani tazarruğa ve hufya tabirini kullanıyor ayet-i kerime.
Hı hı.
İçten içe niyaz ederek Rabbinize dua ediniz diyerek onları da itikaf esnasında uyardığını görüyoruz. Kıymetli hocam, artık işte bir sonraki gün itikaf günleri başlıyor.
Hı hı.
Arkasından Kadir Gecesi ve Ramazanımızı hıtamuhu miskle bitirip bayram edeceğiz. Peki bundan sonraki Ramazan bitti, her şey bitti mi olacak?
Kenara kaldırıyoruz.
Ramazan bitti, ibadetler bitti.
Kenara koy.
Ramazan bitti,
Cami bitti.
kul gitti.
Hı hı.
Bu değil. Rabbimiz aslında oruçla, Ramazan'la, Ramazan güzelliklerle bizi hayatın geri kalan kısmına, bir sonraki yıl Allah ömür verirse gelecek Ramazan'a kadar bizi bu yıl içerisine hazırlıyor. 30 gün bizi bir eğitime tuttu. Artık bizi güzel bir kulluğa hazırladı, alıştırdı ve işte kulum böyle devam edeceksin dedi. Aslında biz bunu anlıyoruz bu Ramazan'dan kıymetli hocam.
Bir de burada hocam bir sözünüzü kesiyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. Hocamız bir kelime yaptı. Rabbim ömür verirse dediniz hocam. Ya vermezse?
Evet.
İşte değil mi? Önemli olan bu. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek de öyle diriliriz. O zaman bizim yapmamız gereken sadece Ramazan'da değil, bütün hayatımız boyunca Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşamak. Değil mi hocam?
Evet. Rabbim bizleri mahcup olmayacak bir hayat yaşamayı nasip eylesin.
Amin değerli hocam.
Rabbim bizlere o hayatı yaşatsın kıymetli hocam.
Amin hocam.
Şimdiden kıymetli izleyicilerimizin Kadir Gecesi'ni, arkasından gelecek olan bayramını tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Rabbim hayırlı ömürler, hayırlı günler nasip eylesin.
Amin hocam. Hocam programımızın sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Artık sizden geçenki programda, ilk programımızda bir nükte almıştık. Bir nükte alabilir miyiz? Ardından da bir amin diyelim inşallah.
Hocam burayı kesin.
<laughs> O zaman <laughs> amin diyelim.
<laughs> Hocam burayı kesin. Yani aklıma gelmedi şimdi.
Aklınıza bir şiir geldi mi hocam?
Gelmedi ya.
Gelmedi mi?
Dur hocam dur.
Bir şiir gelsin. <clears throat> Hocam şiirle bitirelim.
Tamam. Aç hocam.
Hocam o zaman şöyle kısa bir şey söyleyelim.
Tabii ki hocam.
Yine o tarz bir şey olsun.
Hı hı.
Gönül gözü görmeyen can gözünü neylesin? Dünyada dönmeyen dil mahşerde ne söylesin?
Allah razı olsun hocam.
Rabbim hem gönül gözlerimizi gördürsün hem de mahşerde söyleyeceğimiz o güzellikleri dünyadayken de dilimizin dönerek söylemesini nasip eylesin.
Amin hocam. Amin diyelim o zaman hocam. Sizden bir iftar duası alalım.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ala rizkike eftartu. Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk, verdiğin nimetlerinle orucumuzu açıyoruz. Ya Rabbi kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Hayırlı iftarlar.